Gördüğünüz gibi artık globalleşen şirketlerimiz var. Dolayısıyla Türkiye'den dünyaya açılan şirketlerin de öncü topluluğu olmak istiyoruz.
Bizim projemizi çok ciddi anlamda hızlandırdı. Dolayısıyla sınırlarınızı ortadan kaldırıyor Sabancı ARF.
Önemli olan gençleri hem her anlamda desteklemek hem de onları sahiplenmek.
Yaklaşık dört beş yıldır da yeni neslin Sabancısı mottosu altında tüm topluluğumuzu yeni ekonomiye hazırlamak için bir inisiyatif yürütmekteyiz.
Burada olmak, bu ortamı solumak bir kere bize motivasyon kaynağı oluyor.
Sabancı ARF gerek bağlantılarımızı kurmamızda, gerek finansal destek sağlaması açısından bence olabileceğimiz en güvenli ve en iyi ev diyebilirim.
Bu yolculuğun içerisinde biz şirketlerimizdeki Ar-Ge merkezleriyle inovasyona başladık. Şirketlerimizdeki iş geliştirme programlarıyla yolculuğa başladık. Sonra dışarıdaki kuluçka merkezleriyle birlikte çalışmaya başladık. Sonra şirketlerimizin çaprazlama ekipleriyle, X-Team'lerle fikirleri ya da belli alanlardaki düşüncelerimizi fikir aşamasına getirdik. ARF'la da bu hayata gelmiş, bir vücut bulmuş, konsept aşamasına gelmiş fikirlerin artık ticarileşme yolculuğundaki zorluklarını ortadan kaldırmak, fikirden ticarileşmeye giden yolda hem kurum içi hem kurum dışı girişimcilere kanatlandırmak istiyoruz. Dolayısıyla ARF aslında bizim toplam inovasyon sistemimizin, toplam yapbozumuzun çok kritik bir parçası.
Türkiye'nin içinde bulunduğu ihracat <laughs> seviyesini dijital teknolojilerle, yeni teknolojilerle arttırmaya sağlamak. Bunu yaparken de bizim burada bu unicornlara destek olarak bunu oldurmak hayalimizden aslında oluştu. Ve dedik ki bu unicornlar da mümkünse bu binadan, Sabancı Center'dan çıksın istedik. Dolayısıyla böyle bir hayalle yola çıktık. Bu hayalin sonunda bir takım araştırmalar yapmamız gerekti. Dünya örneklerini araştırdık. Bu programı tasarladık, platformu tasarladık. Daha sonra burayı yönetecek ekibi oluşturduk ve en sonunda da hayata geçirdik. Sabancı ARF bir açık inovasyon ve girişimci hızlandırma programı. Bu programla biz hem topluluk içindeki girişimlere hem de topluluk dışındaki girişimcilere destek olmaya çalışacağız. Topluluk içindeki çalışanlarımıza kendi işlerini kurabilme fırsatı vereceğiz. Topluluk dışındaki girişimcilere de Sabancı grubunun bilgi ve birikimini arttırarak daha hızlı ilerlemelerini sağlayacağız.
Bu program kapsamında biz öncelikle girişimcilere kendi ürünlerini ve kendi iş fikirlerini geliştirebilmek için destek olacağız. Mentorlar atayacağız ve bu mentorlar Sabancı Holding'in üst düzey yöneticileri olacaklar. Öncelikle bizim şirketlerimizle çalışma imkanına sahip olacaklar. Bir takım prototipleri geliştirebilecekler, ürünlerini ortaya çıkartabilecekler ve bu şirketlerle aslında iş yapar hale gelebilecekler. Biz her bir aslında girişime ihtiyaç duyduğu bir takım makine teçhizatı alabilmesi ya da bir takım pazar araştırmalarını yapabilmesi, gerekli gördüğü danışmanlıkları alabilmesi için otuz bin dolara kadar bir katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bunu her bir girişim için ayrı olarak düşünüyoruz.
Bir Sabancı topluluğu çalışanı olarak Sabancı'nın faaliyet gösterdiği her alanda öncü ve verimliliği yüksek işler çıkaran kültürünü zaten yakından tanıyordum. İnovasyona ve fikre duyulan güveni ve burada önemi çok yakından biliyorum. Bu yüzden bizim için Sabancı'da olmak ve bu topluluk içerisinde fikrimizi hayata geçiriyor olmak oldukça önemli.
Buradaki birçok girişimci gibi biz de hem ülkemizde olsun hem uluslararası camiada olsun birçok hızlandırıcı programına dahil olduk. Fakat hiçbiri ARF gibi değil. Burada bir müşteri gibi değil, aileden biri gibi hissediyoruz. İnanılmaz imkanlar var. Ekip inanılmaz organize, anında karar ve aksiyon alabiliyorlar ve de bütün süreçte her adımda yanımızdalar.
Sabancı ARF'ın en önemli tarafı özellikle kurum içi girişimcilikte çalıştığımız şirketlerden de kopmadan projemizi gerçekleştirebiliyoruz. Tamamen bu konuya konsantre olarak. Bizim için tabii ki gerçekten güven sağlıyor. Bunun yanı sıra tüm kaynakları eşit olarak ve eş zamanlı olarak erişebiliyoruz. Bunun içerisinde altyapı olabilir, iletişim kaynakları olabilir. Bununla beraber konusunda uzman mentorlara ulaşabiliyor olmak, Sabancı Holding'in ilgili kurumlarından fikir alışverişinde bulunabiliyor olmak, Sabancı ARF içerisindeki diğer girişimlerle işbirliği yapabiliyor fırsatı olmak bizim projemizi çok ciddi anlamda hızlandırdı.
Burada olmak, bu ortamı solumak bir kere bize motivasyon kaynağı oluyor. Bununla birlikte sağlanan birçok destek var. Hem erişebildiğimiz partnerler anlamında, hem Sabancı'nın şirketler portföyü olsun, hem de gerektiğinde yerel yönetimdeki ve yönetimdeki insanlara ulaşabilmek anlamında çok güzel kaynaklara eriştik. Onunla birlikte de buradaki hem ekip içi enerji hem diğer girişimlerle birlikte konuşmak, beyin fırtınası yapmak bizi oldukça ileriye taşıyan ve motive eden bir düzen.
Burada bize finansal destek, mentörlük destekleri ve Sabancı Network desteği sağlanıyor. Bu da bizim aslında ihtiyaç duyacağımız, girişim yolculuğundaki engebelerde ihtiyaç duyacağımız tüm desteği karşılıyor anlamına geliyor. Bizim karşılaştığımız sorun ve sıkıntılarda tüm sorularımıza yanıt bulabileceğimiz bir ekip var arkamızda.
Sabancı ARF'ın sağlamış olduğu maddi destek, şu an içinde bulunduğumuz çip krizi, tedarik zincirinin bozulması gibi farklı problemleri aşmamızı sağlıyor. Bu sayede bir donanım girişimi olarak elektronik komponentlere ulaşmamız, üretim zincirini tamamlamamız ve Ar-Ge süreçlerini devam ettirmemiz açısından en büyük desteklerden biri diyebilirim.
Bir girişimci olarak en büyük kaygınız hayatınızı devam ettirebilmek için işinizdeki geliriniz veya bu girişime başlayabilmek için maddi gücünüz oluyor. Sabancı ARF'la beraber kendimi tamamen güvende hissediyorum. Çünkü özlük haklarımı kaybetmeden hem projemi devam ettiriyorum. Belirlenen süreç sonuna kadar belli bir maddi desteğim var ki bu hiçbir girişimcilik ekosisteminde karşılaşabilen bir durumda değil. Hem işimi kaybetmiyorum, hem güvencem var, hem maddi olarak destek sağlıyorum. En sonunda tekrar geri dönebilirim. Bu güvenim de var kendimde. Dolayısıyla sınırlarınızı ortadan kaldırıyor Sabancı ARF.
Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Ardından Ankara'da bir kurumsal hayat tecrübem oldu. iki bin on dokuz yılında ise aslında çok uzun zamandır hayalini kurduğum yurt dışında yaşama fikrini hayata geçirme fırsatım oldu ve Kanada'ya yerleştim. altı ay burada kalıp eğitim gördükten sonra geri döndüm ve İstanbul'a yerleşerek yine topluluk şirketlerinden AGESA'da çalışmaya başladım. Bu aşamalarda aslında Kanada'da da kazanmış olduğum bir bakış açısıyla beraber girişimciliğe ilgi duymaya başladım ve uzaktan takip ediyordum aslında. Sabancı topluluğunun oluşturmuş olduğu X-Lab Girişimciye Dönüş adı verilen bir eğitime katıldım. Bu eğitim sonrasında takım arkadaşlarımla tanıştım. İsa Kedikoğlu ve Salih Saltık'la beraber yeni bir proje üzerine çalışmaya başladık. Bir problem keşfettik, bir fikir ürettik ve bunu da Sabancı ARF ekibine sunduk ve programa kabul edildik ve bu şekilde de aslında startup hikayemiz başlamış oldu.
Ben on iki yaşında bir oğlu olan anneyim ve de yoğun bir çalışma temposu içerisindeyim. Özellikle günümüz dünyasına ayak uydurabilmek için bu yaş grubundaki çocukların çok fazla okul dışı aktivitesine katılması gerekiyor. Spor etkinlikleri olabilir, yabancı dil etkinlikleri olabilir. Biz de hem bütün hafta sonlarımızı hem de hafta içi iki günümüzü totalde ortalama beş saatlik bir süreci bu kurslara gidip gelmek için kullanıyoruz. Ve yolda geçirdiğimiz zaman gerçekten çok uzun. Hem onun için hem de benim için bu zamanı nasıl verimli kullanabilirim? Bu ulaşım sürecini kendimden bağımsız hale nasıl getirebilirim? Ve onun mobilitesini nasıl sağlayabilirim? Aslında problem buradan başladı. Sabancı ARF'la beraber de projemizin hayata geçmesine bir adım daha yaklaşmış olduk aslında. Şu an için yaptığımız çözümle özellikle mobilitenin de çok gündemde olduğu bir dönemde taksi ve klasik servis anlayışının yanında daha özelleştirilmiş araçlar üzerine kurduğumuz bir dijital platformla seçilmiş, onaylanmış sürücüleri ailelerle bir araya getirerek çocukların takip edilebilir ve güvenli bir şekilde seyahatini sağlamak bizim projemizin aslında amacı.
Muhammed Ali Hocam'la birlikte biz üretim ve dijital odaklı olan iki mimarız. Bundan yaklaşık sekiz sene önce bir etkinlikte ben Muhammed Ali Hocam'ın üzerinde drone uçururken tanıştık. Ondan beri de işbirliğimiz ve beraber katıldığımız sayısız proje devam etmekte.
Orman yangınlarını erken tespit amaçlı çıktığımız bu yolda hazırladığımız ilk prototipi Bodrum ilçesinin Çamlık bölgesinde deneme fırsatı bulduk. Cihazları gittik, alana yerleştirdik. İki hafta boyunca verilerimizi temiz bir şekilde alıyorduk ve bir gün karbondioksit seviyelerinde ciddi bir artış tespit ettik. Hemen oradaki yerel kontak kişimiz olan muhtarla iletişime geçtik ve kendisine sahayı hemen kontrol etmesini istedik. Muhtar da bizi gülerek aradı. Yoldan geçen bir vatandaşın cihazı fark ederek altında sigara içerek bu neymiş ya, burada ne varmış diye bakmasından dolayı oradaki sigara dumanını algılayan cihaz bizi doğrudan uyardı ve biz İstanbul'da durduğumuzdan Bodrum bölgesinden hemen anlık olarak haberimiz oldu. Bu bizim orman yangınlarını tespit etmede ilk adımımız, ilk başarımız ve ilk tecrübemiz diyebilirim.
Yeni ortaya çıkarmaya çalıştığınız bir şeyin gün be gün büyüdüğünü ve ilerlediğini görebilmek çok güzel bir his. Aynı zamanda aldığımız destekle beraber de daha hızlıyız bu konuda tabii burada. Bu açıdan da çok güzel hissettiriyor, çok başarılı ve iyi hissettiriyor. Aynı zamanda biz tabii dünya için, çevre için ve Türkiye için bir şey yaptığımız için çok güven veriyor ve iyi hissettiriyor diyebilirim.
Merhaba, ismim Yunus Kovmaz, Avokado isimli bir girişimin kurucu ortaklarındanım. Şu an Sabancı Center'dayız. on yedinci katta mentörlük görüşmesi yapmaya geldik. Bir girişimin bir günü nasıl geçer merak ediyorsanız gelin birlikte yaşayalım. Girişimimizin ismi Avokadio. Biraz isminden de anlaşılacağı gibi aslında sağlıklı yaşamak isteme, sağlıklı beslenmek isteyip kilo vermek isteyen insanlara yönelik bir ürün, bir taşınabilir nefes analiz cihazı ve bir mobil uygulamadan oluşuyor. Geliştirdiğimiz taşınabilir nefes analiz cihazımız var. Şu boyutta gördüğünüz gibi küçük ve pratik bir şey. Bu insan nefesindeki keton denen bir maddeyi ölçüyor bu cihaz. Keton da vücutta karaciğerde üretilen ve vücudun anlık olarak ne kadar yağ yaktığını gösteren bir madde. Bu kanla ya da idrarla ölçülebilir. Nefes analizi de yeni gelişen bir alan. Bu yapmış olduğumuz ölçümü daha sonra mobil uygulamamıza aktarıp kişinin buradan kendisini takip etmesini sağlıyoruz. Bir hemen deneme yapabiliriz. Cihazımızı açıyoruz. Şu an Bluetooth bağlantısı yapıyor. Bağlantı yap, yapıldı şu an. Şu an sensör, içindeki sensör hazırlanıyor, ısınıyor daha doğrusu. Bana bu ne zaman üflemem gerektiğini söyleyecek. Şu an üflememi söylüyor cihaz ve üflüyorum.
Ve şu an benim ne kadar yağ yakıp yakmadığımla ilgili bir skor bana veriyor. Bu skora göre de bunları ben kaydederekten zaman içerisinde değişen beslenme tavsiyeleri alıyorum.
Biz ilk iş ekibim Salih ve İsa ile beraber bir araya geliyoruz ve günün işlerini konuşuyoruz, fikirlerimizi paylaşıyoruz. Her gün yeni bir fikir doğabiliyor. Bunun üzerinden koşturmaya başlıyoruz. Bir iş bölümümüz var. Bu şekilde iş bölümümüze göre bir dağılım yapıyoruz ya da hep beraber ya bir üreticiye gidiyoruz sanayiye, ya çizimimizi yapan tasarımcıyla görüşmeye gidiyoruz ya da bir müşteri görüşmesine gidebiliyoruz. Bir gün müşteri görüşmesinde toplantıdayken ertesi gün sanayide makine üretiminin başında olabiliyoruz. Bu şekilde aslında çok koşturmacalı ve bir mesai kavramı yok tabii ki. yirmi dört saat boyunca iletişimdeyiz ve gelen fikirlere göre de çalışmaya hemen hızlıca başlıyoruz diyebilirim.
yirmi dört saat boyunca ekip arkadaşlarımızla iletişim halindeyiz. Bazen Sabancı ARF'ta bir araya geliyoruz, bazen sahaya çıkıyoruz, bazen evlerimizden birbirimize ulaşmaya çalışıyoruz. Gece gündüz demeden ekip arkadaşlarımızla yaptığımız iş bölümüne ilişkin çalışmalarımız devam ediyor. Satış pazarlama tarafında çalışan arkadaşım var. Operasyonel süreçleri analiz eden ben genelde o tarafta oluyorum. Yazılım sürecini analiz eden arkadaşım. Tekrar bir araya gelip günü değerlendiriyoruz. Sorunlarımız ne, nasıl yol alabiliriz? Bunları gözden geçiriyoruz. Mentorlarımızla görüşmelerimiz var, danışmanlarımızla görüşmelerimiz var. Yoğun bir tempoyla hayatımız devam ediyor.
Sabah erkenden kalkıyoruz ve Batuhan hocamla hemen hızlıca yazılı günün bir özetini birbirimize geçiyoruz. Günü programlamanın ardından hemen iş bölümümüzü gerçekleştirerek o günün gündemi, bürokratik işlemler mi, ürün geliştirme mi veya yapılacak bir yatırımcı görüşmesi mi, hızlıca iş paylaşımımızı yapıp birlikte girebildiğimiz toplantılara beraber ayrı girmemiz gerektiğinde de iş bölümümüzü yaparak o şekilde toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz.
Sabah kalkıyoruz. Bu bir donanım ürünü olduğu için işte bunun üretimle alakalı işte sanayiye gidiyoruz. Kalıpçılarla işte sanayide işte üretimle alakalı bayağı bir geleneksel klasikleşmiş işte böyle hani esnaf modunda başlıyoruz güne. Şu an Sabancı Holding'deyiz. İşte burada Türkiye'nin önemli holdinglerinden birisi. Burada işte çok önemli insanlarla asansörde karşılaşma imkanınız var. Buradan çıkıyoruz mesela. Biraz önce bahsettiğim gibi global firma olma hedefimiz olduğu için Amerika'da da bir şirketimiz var. Kaliforniya'da bizim işbirliği yaptığımız bazı kişiler var. Onlarla işte görüşmelerimiz oluyor Amerika saatine göre tabii. Ondan, onlarla görüşme yapıyoruz. Şu an birkaç Japon firmasıyla görüşüyoruz ve Japonya ile ilgili bir takım ürün geliştirme çalışmalarımız var. Onun için de Japonya saatine göre de bu sefer Japon firmalarla görüşme yapıyoruz. Bir günümüz aslında bayağı bildiğiniz işte sanayide başlayıp online işte önce Kaliforniya'da arkasından Tokyo'da görüşmeler yapacağımız bir şekilde devam ediyor.
Öncelikle fikrin iyi olması lazım. Fikrin bir müşteri sorununa çözüm buluyor olması lazım. Dünyanın bir sorununa çözüm buluyor olması lazım. Hayata geçirilebilme potansiyelinin yüksek oluyor olması ve yarattığı etkinin yüksek olması lazım. Ama bir yandan da o fikri getiren ve o fikri hayata geçirecek girişimcilerde girişimci kafası dediğimiz <laughs> aslına bakarsanız özelliklerin olması lazım. Neler bunlar? Öncelikle tabii ki fikri hayata geçirebilmek için ciddi bir yaratıcılığa ihtiyaç var. Çünkü bu yolda ilk çıktığınız fikirle sonuca varamayabilirsiniz. Bir esnekliğe ihtiyacımız var yaratıcılığın yanında. Ama bizim için en önemlisi yılmazlığa ihtiyacımız, resilience dediğimiz yılmazlığa ihtiyacımız var. Bu yol aslında hızlandırılmış bir kariyer yolculuğu. Bizlerin yirmi beş otuz yılda kariyerimizdeki yükselmeler, düşüşler, kimi zaman ayağımızın takılmalarını startuplar çok daha hızlandırılmış kısa bir sürede sağlıyorlar. Dolayısıyla yirmi dört saatini bu işe adayacak, düşecek, düştüğünde kalkacak, hata yapacak, hatalarından öğrenecek ama o sonuca ulaşmak için var gücüyle kendisini, ekibini ve ekosistemi ayakta tutacak e, girişimcilere ihtiyacımız var.
Girişimcilik azmi dediğimiz bir azim var. Hani girişimcilerin bu azme, adanmışlığa, özveriye kendi içlerinde barındırıyor olmaları gerekiyor. Yolculuk uzun bir yolculuk. Bu yolculukta da bir sürü engel insanın karşısına çıkıyor. Bu engelleri aşabilmek için de aslında kendini farklı alanlarda çok hızlı bir şekilde geliştirebilmek gerekiyor.
Fikirler müşterilerin ihtiyaçlarını anlamaktan doğar. Bunları iyi anlayıp bunlara doğru çözüm bulabilen fikirler hayata geçerler. Bu çok önemli. Geleceği iyi tahmin edebiliyor olmaları lazım. Sonra fikirlerine sahip çıkmaları, hayal etmeleri, o fikir hayata geçtiğinde nasıl olacak bunu iyi anlayabiliyor olmaları lazım. Ondan sonra da fikirlerinin sonuna kadar arkasında durmaları ama yeri geldiğinde de fikirlerini dönüştürebilecek kadar esnek oluyor olmaları lazım diye düşünüyorum.